Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli cemaat-i müslimin, bugün kıssalardan ve ibretli olaylar hakkında düşünmekten bahsedeceğiz. İslam dininin öğretiminde ilk başvuru kaynağı olan Kur'an-ı Kerim birçok defa kıssalara yer vermiştir. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar, özellikle peygamberlerin anlatıldığı kıssalar geniş yer tutmakta ve etkili bir üslupla ele alınmaktadır. İslam tarihi boyunca bu kıssalar dilden dile aktarılmış ve din öğretiminin vazgeçilmez bir malzemesi olmuştur ki Kur'an-ı Kerim'de bu kıssalar büyük bir yekün tutmaktadır. Kur'an'da kıssalar değişik açılardan sınıflandırılmıştır. Genel olarak iki bölümde ele almak uygun olacaktır. Birincisi tarihi kıssalardır. İkincisi ise temsili kıssalardır. Temsili kıssalar her dönemde gerçekleşmesi mümkün olan örnek alınabilecek kıssalardır. Tarihi kıssalar ise peygamberlerin hayatını anlatan kıssalardır. Kur'an kıssaları iyilik ve kötülüğün çatışmasını konu edinmektedir. Bu çatışmada onlar hem iyilerin hem de kötülerin duygu ve düşüncelerini yansıtarak iyiliğin hak, kötülüğün batıl olduğunu gösterirler. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan maksat tarihi olayların kronolojik olarak anlatılması değildir. Onlardan ibret almak, ders çıkarabilmektir. Ankebut suresinde kıssaların gayesini açıkça görmekteyiz. Allahu Teala işte bu temsilleri biz insanlar için getiriyoruz. Onları ancak bilginler, bilenler düşünüp anlarlar. Yine değerli müminler, şeytan ile ilgili anlatılan kıssaların bir tanesinde şeytanın birçok ümmetleri yoldan çıkardığı kesin olduğu halde ve ona ittiba etmedeki vehameti düşünmek lazımken Cenab-ı Hak şu ayet-i kerime ile insanları uyarmaktadır.
Andolsun o sizden pek çok nesli saptırmıştı. Hiç düşünmüyor muydunuz? Ömer Nasuhi, ey insanoğlu, o şeytan sizden birçok cemiyetleri sapıklığa düşürdü. Doğru yoldan çıkardı. Artık ey gafiller, o şeytan size olan düşmanlığını anlamadınız mı? Nedir bu sizdeki gaflet diyerek Müslümanların gafletten uyanmaları gerektiğini veciz bir şekilde anlatmaktadır. Kur'an'daki kıssalara genel olarak baktığımızda sonra gelen milletlerin kendilerinden önce gelen milletlerin hallerinden ders almadıklarını görmekteyiz. Sonra nasıl davranacağınızı görelim diye onların ardından yeryüzünde sizi onların yerine getirdik. Size nimetler verdik, dünyada sizleri faydalandırdık, siz onların yurtlarından geçtiniz, onların hallerine vakıf oldunuz. Dolayısıyla onların düştükleri hatalara siz düşmeyin. Fakat En'am ve Saffat surelerinde anlatıldığı üzere akıllarını kullanmadıkları ve aynı hataya düştüklerini Allahu Teala haber vermektedir. De ki yeryüzünde gezin dolaşın da peygamberleri yalanlayanların sonu nasıl olmuş bir görün. İşte değerli müminler, tefekkür edip akıllarını kullanmadıklarından hani o kafirler bir zaman ey Allah'ım eğer bu kitap senin katından gelmiş bir gerçekse üzerimize gökten taş yağdır yahut bize elem verici bir azap ver demişlerdi. Allahu Teala da bu isteklerine şu ayeti kerime ile cevap vermişti. Onlar sadece kendilerinden önce gelip geçenlerin başlarına gelen azap dolu günlerin benzerini mi bekliyorlar? De ki bekleyin bakalım. Ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim. Bu ve benzeri ayetlerden çıkaracağımız sonuç başlarına bir azap gelmesi yahut başlarına taş yağması değildir. Bu kıssalar Kur'an'da boşuna hikaye olsun diye anlatılmamaktadır. Bunlar tamamen gerçeklerdir. Size bunları anlatıyoruz ki ibret alasınız da Allah'a kulluk vazifenizi yerine getiriniz. Gereği gibi yerine getiriniz. Yoksa eski milletler gibi siz de helak olursunuz. Bunun için iyice düşünüp ibret almanız gerekmektedir.
Kur'an'ın bunları zikretmesinin amacı tarihi olayları dile getirerek geriye telkin etmek, geri hayranlığı yapmak ve geçmiş düşmanlığı aşılamak değildir. Onun gayesi insanlığın mazisini, geçmişini ve geçmişte olanları tanıması, sebep ve sonuçlarıyla birlikte onları kavraması ve onlara hükmeden ilahi sünnetleri keşfetmeye çalışmasıdır. Bu da insanın geriye gitmesi anlamına gelmez. Zaten geçmiş ister iyi ister kötü olsun bir daha zaten geri gelmez. Kur'an insanlığın dikkatini gerçekleri araştırmaya çağırır. İlk insan ile günümüz insanı arasında insanlığın geçirdiği safhaları göz önüne serer. İlk peygamber Hazreti Adem ile son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberlerin gönderiliş hikmetlerinin insanlığı var olan her şeyi yaratan, kadiri mutlak olan tek Tanrı, tek ilah ve tevhid inancı etrafında birleştirip inançta vahdeti, gönülde birliği ve dünyada dirliği ve düzeni sağlamak istediklerini anlatır. Kur'an-ı Kerim'de başta söylediğimiz gibi birçok peygamberin kıssaları anlatılır. Hazreti Lüt aleyhisselam, Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti Şuayb aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselam ve bizim peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed'in kıssaları anlatılır. Hazreti Şuayb aleyhisselamın ölçü ve tartıda adaletsiz olduklarını bildirir. Hazreti Lüt aleyhisselam'dan bahsederken ki bugün biraz bahsetmek istiyorum o konuda. O zamanki milletin Hazreti Lüt aleyhisselam zamanında yaşayan kavmin yaşadığı yozlaşmayı, ahlaksızlığı dile getirir. Hazreti Lüt aleyhisselam gönderildiği kavimde eşcinselliği, o sapkın fiili işleyenlerin sayısı kaynakların belirttiğine göre 400 ile 4 milyon arasındadır.
Hazreti Lüt aleyhisselam peygamber olarak kavmine gönderildi ve kavmi arasında 40 yıl boyunca kavmiyle mücadele etti. Kavmini Allah'a şirk koşmaktan alıkoymak, küfürlerinden vazgeçirmek, aralarında tevhid akidesini hakim kılmak, Allah'a karşı gelmelerinden sakındırmak için uzun yıllar mücadele etti. 40 yıl olduğu söyleniyor. Kur'an-ı Kerim Hazreti Lüt'ün kavmini Allah'a davetini şöyle anlatmaktadır. Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık putlara tapmaktan, hakkı red ve inkardan sakınmaz mısınız? Buna karşı sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Lüt Aleyhisselam'ın yaptığı uyarı ve davet hiçbir fayda vermemiş, hatta her geçen gün azgınlıklarının artmasına sebep olmuştu. Şirk ve küfrün bu kavimde hakimiyet kurması neticesinde toplumda bozgunculuk, kargaşa, zulüm, ahlaki çöküş ve başıbozukluk alabildiğine baş göstermişti. Lüt aleyhisselam ise onların bu durumlarına çok üzülmüştü. Cehalete dayanan asılsız inançlarından, bilgisizliklerinden ve düşüncesizliklerinden vazgeçmeleri ve gerçek yaratıcının varlığını idrak etmeleri için Allah'ın varlığına şahitlik yapacak yeryüzüne, denizlere, göklere ve bütün canlılara bakıp ibret almalarını, ilahi gerçekleri akli kıstaslarıyla anlamalarını arzu ediyordu. İnkarcı bir kavim olan Sodomlular ise Hazreti Lüt'e karşı gelmekte ısrar ediyorlar ve bütün uyarılara rağmen ona inanmıyorlardı. Bununla da kalmayarak daha önce hiçbir kavmin ve hiçbir milletin yapmadığı fuhşu yapıyorlardı ki bu sapıklıkların en çirkini ve en adisiydi. Kur'an-ı Kerim pek çok yerde onların bu yaşamlarını şöyle anlatmaktadır. Lüt Aleyhisselam'ı uyarıcı bir peygamber olarak gönderdik. Hani bir ara kavmine sizden önce yeryüzünde yaşayan milletlerden hiçbirinin yapmadığı ahlaksız ve hayasızlığı mı yapıyorsunuz? Doğrusu siz kadınları bırakıp erkeklere şehvetle yanaşıyorsunuz. Şüphesiz azgın ve aşırı giden bir kavimsiniz.
Lüt'ü da kavmine peygamber olarak gönderdik. Hani o kavmini görüp bildiğiniz bu gibi hayasızlığı mı işleyeceksiniz? Öyle mi? Kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi gidiyorsunuz? Hayır, siz ne yaptığını bilmeyen bir milletsiniz. Yine başka bir ayeti kerimede Rabbinizin sizin için yarattığı eşleri bırakıyorsunuz da erkeklere mi şehvetle gidiyorsunuz? Hayır, siz haddi aşan bir kavimsiniz. Görüldüğü üzere Lüt kavmi dinsizlik ve sapkınlıklarının en çirkini olan eşcinsellikte ün yapmış bir millettir. Bu cahil milleti içine düştükleri günah çukurundan kurtarmak, gönüllerine Allah korkusunu yerleştirip Hakka teslim olmalarını sağlamak için Hazreti Lüt durmadan çalışıyor, cinsel arzularını tatmin etmek için de evlenmelerini onlara tavsiye ediyor. Allah'ın insanları erkek ve kadından yarattığını, şehevi arzularını gidermek üzere kadını erkeğe eş olarak tayin ettiğini haber veriyor. Aksi halde bir gün bu günahların cezasını çok ağır bir şekilde ödeyeceklerini kendilerine açık bir şekilde bildiriyordu. Ne yazık ki bu kavme hiçbir uyarı, tebliğ ve tehdit fayda vermedi. Küfür ve sapıklıklarında hiçbir değişiklik olmadı. Hatta iğrenç, fuhuş halk arasında hızla yayılıp toplumu bir baştan bir başa kuşatmıştı. Müfessirlerin ve tarihçilerin beyanına göre bu insanlar arasında erkekler birbirleriyle evlenip nikah yapabiliyorlardı. Eşcinsellik artık gruplar halinde, toplu halde, toplantılarda yapılır bir vaziyetteydi. Bununla da kalmayarak yoldan giden yabancıların yolu kesiliyor, kötü arzularına onları da alet ediyorlardı. Bu hissi sapkınlık erkeklerde olduğu gibi <coughs> kadınlarda da görülüyordu. Erkeklerine karşı içlerinde nefret uyanan kadınlar cinsi arzularını hem cinsleriyle gideriyorlardı. İnsani duygularını ve şehevi arzularını kötüye kullanmada aşırı giden bu kavim, peygamberleri Lüt aleyhisselam tarafından yapılan ikazlara ve nasihatlara şöyle cevap veriyorlardı. Ey Lüt! Yaptıklarımızı ayıplamayı bırakmazsan ülkemizden mutlaka çıkarılacaksın. Aynen bugün olduğu gibi. Bu fiili ayıpladığımız zaman, bu fiili aşağıladığımız zaman, bu fiil hakkında kötü konuştuğumuz zaman bu fiili yapan bir takım kesimler, bir takım kişiler karşı atağa geçiyorlar ve kendilerinin haklı gibi üste çıkmaya çalışıyorlar. Sapık fikirlerine, sapık düşüncelerine karışılmamasını istiyorlar ve karşı tarafın iyiliğini kötülüğüne karşı da karşı tarafın iyi duygularına karşı ellerinden geleni yapıyorlar. Hak ile batılı ayırma savaşında Lüt aleyhisselam susmayı değil, hakkı tebliğ etmeyi tercih etmişti. Bugün Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamızın hutbede söylediği gibi, kavminin kendisini yalanlamasına, hakir görmesine ve ayak takımının hakaret ve işkencesine maruz kalmasına aldırış etmeden doğruyu, güzeli söylemeye devam etmişti. Çünkü Lüt aleyhisselam kavmini hidayette görmeyi, bozulan fıtratlarını düzeltmeyi, ruhen ve bedenen sağlıklı olmalarını istiyordu. Ruhen ve bedenen ve ahlaken sağlıklı olmayan bir toplum, sağlıklı bir medeniyet, ahlaklı bir medeniyet, güzel bir medeniyet kuramaz, kurmaktan uzaktır. Fakat her defasında kavminin ileri gelenleri hakkın karşısına dikiliyor ve eğer doğru söyleyenlerden isen bize o tehdit edip durduğun Allah'ın azabını getir de görelim diyorlardı. Ruhi hastalıkları da tıpkı bedeni arızaları gibi bozulan, değer ölçüleri gün geçtikçe kaybolan bu milletin ileri gelenleri bununla da yetinmeyerek çıkarın Lüt ve ailesini buradan. Çünkü temizliğe önem veren insanlar mı bunlar dediler. Bütün bu yapılanlara karşı sabrını ve müdafaa gücünü kaybeden Hazreti Lüt, ey Rabbim ortalığı fesada veren bu millete karşı bana yardımını gönder diye münacatta bulunmuştu. Evet değerli cemaat-i müslimin, bugün de birçok millette, birçok devlette bu resmi olarak tanınmış, bu sapıklık resmi olarak tanınmıştır. Resmi olarak erkek erkeklerle, kadın kadınlarla evlenebiliyor ve bu sapıklığı bizlere insanların özgürlüğü gibi sunuyorlar. Lüt aleyhisselam kavmi nasıl helak edilmişti? Yığın yığın üst üste inen alevli taşlarla Memleketi altını üstüne getiren taşlarla helak edildi. Ki Kur'an-ı Kerim'de nasıl helak edildiği beyan edilmektedir. İşte bugün de dünyada ve maalesef üzülerek söylüyoruz ki ülkemizde bu fiili yapanlar biz özgürüz, bize karışamazlar ve bu fiili yapanlar bir takım kanunların arkasına sığınarak dernekler açabiliyorlar, yürüyüşler yapabiliyorlar ve sapkınlığını, sapıklıklarını bizlere özgürlük diye dayatabiliyorlar. İşte değerli müminler, eğer biz Müslümanlar olarak bu fiilleri yapanlara karşı sesimizi çıkarmazsak, susarsak, yarın bir gün bu kötülük, bu fuhşiyat, bu ahlaksızlık ülkemizi, toplumumuzu, milletimizin arasında yayılır ve korkarım ki biz de Lüt Aleyhisselam'ın kavmi gibi helak olan kavimlerden oluruz. İşte değerli müminler, biz hiçbir zaman bu sapıklığı kabul etmiyoruz. Kur'an kıssalarında ki peygamberleri anlatılırken onlardan ders almamız, ders çıkarmamız, ona göre Allah'a karşı vazifemizi yerine getirmemiz, kulluk görevini yerine getirmemiz gerekiyor. Allahu Teala bizleri bu ahlaksızlıktan, ülkemizi, vatanımızı, Müslümanları bu ahlaksızlıktan, adilikten muhafaza eylesin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.